Smoke.
Hemen müthiş. Çok güzel oldun. yüz beş Sage.
Tam vurdum kanka.
Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Şakamızı da yaptığımıza göre videonun amacını anlatayım. Videoda hiçbir şey yapmıyoruz. Yani tryhard bir Valorant Ranked bekliyor sizi. Bu arada yanımda Görkem ve Kadir var. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ben yeni uyandım ya.
Deşin, deşin yok muydu lan? Deşin atsaydın şuraya aslında.
Yanlışlıkla geri attım kanka.
Evet.
Ha, roundu benim deşim yüzünden verdik ya. Tüh.
<laughs> Tespit kanka.
Eh.
Ben vurdun sandım ama.
Double door.
Bugün bayram. Erken kal... O neymiş lan? Kapı dibi pompalı.
Shotgun o ya, girme.
Kaskımı girever o zaman.
Çıkalım mı? bir, iki, üç. Lambayı kapatmam lazım he.
Komple kapatsana kanka lambayı.
Komple dur söküyorum kanka bir dakika.
<laughs>
Short açılıyor. Aman.
Kanka ahımı aldınız yemin ediyorum, geberin.
Tamamdır.
Ahını aldık.
Geri piklemedi eleman.
Drop atmadı kimse.
Tamamdır.
Kalkan malkan çekiyorlar.
Eee görmedim.
Drop atmadı.
Kalkan malkan çekiyorlar at.
Söyleseydin atabilirdik. Direkt konuşsaydın atabilirdik.
O ne?
Görmemiş olabilir insanlar.
Kanka herkes gördü.
Görmedim kanka ben siz. Senden haberim bile yok. Ben mute'u koydum.
Paranoyak şizofren herif ya. Ben istedim, herkes gördü, atmadınız.
Lambayı söksenize.
Atayım.
Yakın.
Arka gelir ha.
Arkayım.
Bize falan değil bu.
Arkadayım.
A F K'ymış. Adam ilerlemiş, çarpı park etmiş kanka. Ha ha ha.
Direkt üstüne flash atacağım kanka.
O ne kanka ya? Backside iki.
Ya ne oluyor a**ım? Ne oluyor? Ben niye görmediğim şeye nasıl kör oluyorum oğlum? Ses. Kendimi duyuyorum da hoşuma gidiyor. <laughs>
Boş.
Gel geldi.
City tarafı var.
İki saat koruyormuş orospu. Operatör var büyük ihtimalle A'da short oynayacak bu. Ha.
Allah'ım.
Bombanın düştüğü yere bak, Allah adı verdim ya.
Double door.
Wow.
Wow. Bugün bayram. Short pikler.
Tamam.
Short. Öldü short. Bir tane daha, bir tane daha short, bir tane daha short. Bir mermi.
Tut.
Aha. Aa. <laughs>
Aa diyor ya.
Kanka trap düşsene kanka. Söylememiz mi gerekiyor kanka? Skill kanka.
Evet kanka, ahını aldın adamı.
Tüh.
Ama ama dash.
Ne deş?
Yok mu sayıda?
Yoktum ki. Tut deşimi bitti attım mı? Ne oluyor be?
Ne oluyor?
Ama bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Oo. Helal oğlum. Az arka gelir. Short arka gelir, arka gelir.
otuz beş.
Bombam var zaten. Bomba varken derken C dört anlamında bombam var.
Ben Salih'e yakın mı oynasam?
Bana yakın oynasan.
<laughs>
Kanka kanka kanka, kanka bu ne kanka?
Aa.
Kanka adamın arkasına deş attım. Öldürdüm kanka. Arkasına iki daha var, iki daha var, iki daha var. Kaç kanka.
Aldım.
Geri ışınlandı, geri ışınlandı. Aynı yerde, aynı yerde, aynı yerde. Şu sumo zıplaya zıplaya gir am. O ne lan?
Oğlum arkamızda adam işte.
Nasıl?
Ben diyorum size ya. Kanka.
Ama ama bir şey o baya bir şey o kadar uzağa atamaz ki oğlum.
Arkasına bakmadı kanka o T P atarken.
Orada smoke yok.
Çıktı.
Çıkamaz kanka, sen yanlış okuyorsun oyunu, ben sana söyleyeyim. Window var kalaba. Ee ben öldüm. Ananı, o ne oğlum, ben kimseyi görmüyorum ya. Backside. Backside.
Jett yetmiş. Lobo.
Çıkarma onu oradan. Aynen.
Adam low'du zaten kanka. Nasıl H S'inci ölmedi?
Garip kanka yetmiş vurdum. Phantom ya.
Çok merak ettim.
Mesafe de vardı.
O E S'yi kaç attım moruk? Baksana, Allah'a verdim.
seksen bir vurmuşum duvardan, ölmesi lazım. yetmiş daha yüz elli bir yapar.
Can almış o zaman kanka. Can almış. Ya da yalan söylüyor, bilmiyorum. Hangisi?
Yalan söylüyor. Eli alayım diye, özgüven, özgüvenle oynayayım diye yaptı.
Yalan söylüyor.
Çok herhalde. Salih orba aldı. Geçti mi short?
Bir tane bir tane var.
Yok. Orada kimse yoktu. İki saniye önce orada kimse yoktu.
Kanka ya.
Adamlarda iki vandal var ya. Tüh. Uzun girer.
Kanka salak saçma açılıyorsunuz ya.
İkisi.
Vermeyin şu vandalları.
Yiyecek herhalde ya.
Hemen girdiler.
Kim açılıyor kanka? Hangi aptal açıldı ya? Hem sus. Aa, o ne? Bırakma da mal mal koşsun.
Yok kardeşim yok. E, o eski bayramlar yok.
Ya ne gördün sanki beş yaşındasın, sus konuşma ya.
Dört oğlum,
Kaç?
He tamam pardon kanka.
yanlış söyledin ya.
Aa sola geç. Ne yapıyorsun lan? Bak orada. Ne oldu?
Patlat şunu Salih. Şurada patlat şurada.
Oo, şurada patlat hemen hemen.
Oo şurada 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 var.
Şurada patlat şurada.
Kanka Reis'i üç yüz sekiz vurmuşum. Eleman ölmeyi unutmuş.
Ay ya altmış.
Ooo, chat bu size gelsin ya.
Mid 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 mid.
Nasıl ya?
İstemiyorum.
Bu ne bu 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 ne bu hareket? Bu ne hareket kanka?
Fight
Fış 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 yapıyor. Oh. Helal aynen, çok mermisi var, al bakayım onu. Kanka reload at a**ım bari. <laughs> Zaman kaybı. Sumo attın önüne. Öldün. Fış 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 geliyor şimdi, izle. Fış fış fış. Bak, bak şimdi fış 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 olacak şimdi, izle.
Nasıl smoke?
İzle. beş saniye veriyorum. Fış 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 fış. Bayram erken kalk hadi.
Bana çocuk mu diyorsun yani?
Ne alakası var kanka, nasıl anladın bunu ya? Of. Bir bıçağım var. Koyayım, o ne?
Dur dur vurma Salih, vurmam lazım.
Aa yüz iki yüz iki yüz iki vur.
Oğlum arkanda lan.
Kanka adamı vur diye vurmadım on saat, biliyor musun? İzle o zaman. İzliyor musun? Gel gel gel. Çek eline, çek silahı, çek silahı çek.
Aa.
Kanka haya bir el gitmedim ya. Orası.
Daze'li iki tane.
İki değilmiş kanka tüh.
Ya, annem baskın yaptı odaya <laughs> vuramadım ya.
Uy. Kaldırdım.
Öldü.
Bir ne koyayım kanka ya, vuramam.
Seni bilmiyor. Aa önünde lan. G G. <laughs> Beyler M V P'yi koydu.
İyisin oğlum, iyisin oğlum.
Baba baba yine koydu M V P'yi ya ya gerçekten. Beyler bu elolar şaka mı?
Yıllar mah mahvoldu oğlum ya. Mamiler.
Beyler bu elolar yalnız bir jet. otuz bir otuz bir. <laughs> Kadir videoyu bitir.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Like atın, abone olun, yorum yapın. Sağ ol. Görüşürüz.
<laughs> Sağ ol ya. Görkem bir de sen bitir.
Bir daha oynayalım.